Herkese merhabalar, A yüz bir Marketlerin bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyelim. dört kilogram Alo toz deterjanın fiyatı altmış T L. Acı marka dört litre çamaşır suyunun fiyatı yirmi iki T L. Tat markasına ait üç yüz altmış gram domates salçasının fiyatı dokuz T L. altı yüz yetmiş gram közlenmiş biberin fiyatı on beş T L. Mis markasına ait dört kilogram bulaşık deterjanının fiyatı ise kırk T L. bir kilogram ağırlığındaki Özsarı markasına ait iri pilavlık bulgurun fiyatı on bir T L. beş yüz gram ağırlığındaki havuçlu tarçınlı kekin fiyatı otuz T L. Nimet marka dört yüz elli gram rulo böreğin fiyatı yirmi T L. A yüz bir marketlere bu hafta tahin ve pekmez ikili seti gelecek, fiyatı elli T L. Pınar markasından yedi yüz elli gram süzme peynirin fiyatı kırk iki elli. Seyidoğlu marka beş yüz gram helvanın fiyatı yirmi T L. beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin fiyatları sekiz T L. Yöremce marka bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. Öncü marka sekiz yüz otuz gram domates salçasının fiyatı on iki T L. Öncü marka bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı kırk yedi T L. Peros'tan renkler için yedi kilogram deterjanın fiyatı seksen T L. sekiz yüz yetmiş beş gram çokça bezelyenin fiyatı beş yetmiş beş. Torku marka beş yüz gram sade helvanın fiyatı yirmi sekiz T L. Nut marka kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi üç T L. Büyük boydaki Domestos çamaşır suyunun fiyatı otuz beş T L. Mutlu Kovan markasına ait bir kilogram çiçek balının fiyatı otuz altı T L. on kilogram Alo marka toz deterjanın fiyatı doksan dokuz elli. Vera marka beş litrelik büyük boydaki petal çiçek yağının fiyatı yüz kırk yedi T L. bir litre Porçöz kireç çözücünün fiyatı on bir T L. Beşler markasına ait piliç kokteyl sosisin paketi on bir T L. bir kilogram ağırlığındaki yağlı siyah zeytinin fiyatı kırk üç T L. Pınar markasından üç yüz elli gram taze peynirin fiyatı yirmi sekiz T L. sekiz adet üçü bir arada hazır kahvenin paket fiyatı on iki T L. A yüz bir marketlerde bu hafta Özsarı markasına ait bir kilogram bulgurun fiyatı on bir T L. üç litre Rinso deterjanın fiyatı otuz T L. beş yüz gram halinde paketlenmiş dondurulmuş Akçaabat dana köftelerin fiyatları kırk yedi T L. Peros'tan renkler için yedi kilogram deterjanın fiyatı yetmiş T L.
Şampiyon markasına ait iki yüz elli gram kokoreçin fiyatı yirmi üç T L. Çiçeği markasına ait yedi yüz elli milim jel temizleyicinin fiyatı on dört T L. Tat markasına ait bir kilogram Dermason iri fasulyenin fiyatı yirmi iki T L. Omo'dan beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yetmiş T L. Finish'ten yüz bir adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı yüz T L. elli üç altmış iki gram arasındaki otuzlu Meybo yumurtanın fiyatı otuz T L. elli adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı otuz T L. Birit markasına ait iki yüz elli milim bulaşık makinesi temizleyicisinin fiyatı altı yetmiş beş. Öncü marka bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz yedi T L. dört litre acı çamaşır suyunun fiyatı yirmi sekiz T L. beş yüz gram halinde paketlenmiş haşlanmış mısırların fiyatları on T L. Beşler marka iki yüz seksen gram piliç kokteyl sosisin fiyatı on üç T L. Çerezya yüz gram cevizli sucuğun fiyatı beş T L. beş yüz gram Sinangil marka glutensiz unun fiyatı on dokuz T L. Beyazlar için Tursil marka bin beş yüz milim toz deterjanın fiyatı yirmi T L. Şahin marka iki yüz yirmi gram dana kangal fermente sucuğun fiyatı otuz beş elli. Torku marka yedi yüz elli milim üzüm pekmezinin fiyatı yirmi altı T L. Bal parmaktan dört yüz altmış gram çiçek balının fiyatı otuz beş T L. sekiz yüz gram Pınar beyaz peynirin fiyatı elli beş T L. Torku markasından üç yüz yetmiş gram fındık ezmesinin fiyatı on sekiz T L. Bir Şah marka bir litre laktozsuz sütün paketi on T L. Ülker marka beş yüz gram çuka kremin fiyatı yirmi dokuz T L. Fairy markasına ait otuz üç adet bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Petekçi marka dört yüz gram petekli balın fiyatı yirmi sekiz T L. Finish markasından bir buçuk kilogram bulaşık makinesi tuzunun fiyatı elli T L. beş kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı elli T L. Findux marka yedi yüz elli gram kakaolu fındık kremasının fiyatı otuz T L. Nimet markasına ait altı yüz yetmiş gram tost ekmeğinin fiyatı on elli. Birşah markasından üç kilogram tam kıvamında yoğurdun fiyatı otuz iki T L. Çiçeğin marka beş yüz gram çamaşır sodasının fiyatı on T L. Omo markasına ait beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yetmiş beş T L. Torku markasına ait bir litrelik laktozsuz sütün paketi on dört elli. Marmara Birlik'ten dört yüz gram yeşil zeytinin fiyatı on yedi yetmiş beş. beş yüz gram yulaf ezmesinin fiyatı on üç T L.
Yöremce marka bir kilogram yeşil mercimeğin fiyatı yirmi iki T L. iki yüz elli gram Göynük köftenin paketi on iki T L. beş yüz gram ağırlığındaki dana etli Kayseri mantısının paketi on üç T L. Burcu markasına ait sekiz yüz otuz gram organik domates salçasının fiyatı on altı elli. dört yüz otuz gram ağırlığındaki Burcu Premium ketçapın fiyatı dokuz elli. beş yüz gram tuzluklu billur tuzun fiyatı on bir T L. Tukaş markasına ait bin altı yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı T L. üç yüz kırk gram ağırlığındaki kornişon turşunun fiyatı on beş elli. Yayla markasından beş yüz gram şeker fasulyenin fiyatı on beş T L. Sizden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. iki yüz elli gram ağırlığındaki Çokça marka tatlı ketçapın fiyatı sekiz T L. Tamek markasından altı yüz seksen gram közlenmiş biberin fiyatı on bir T L. dört buçuk litre ağırlığındaki Yudum marka ayçiçek pet yağın fiyatı yüz elli T L. dört yüz gram ağırlığındaki Torku markasına ait kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi iki elli. beş yüz gram Sinangil glutensiz unun fiyatı on bir elli. Fairy markasına ait bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yetmiş T L. Dardelen markasından üç adet konserve ton balığın fiyatı elli bir elli. Öncü marka beş yüz gram baharat pul biberin fiyatı yirmi üç elli. dört yüz gram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı on üç T L. Beşler markasından üç yüz elli gram dana kangal fermente sucuğun fiyatı otuz iki T L. Vera marka bir litre ayçiçek yağının fiyatı otuz iki elli. Rinso markasına ait renkler için üç litre sıvı deterjanın fiyatı otuz T L. beş yüz milim Pınar marka yarım yağlı sütün fiyatı yedi T L. Seyidoğlu marka üç yüz elli gram bademli helvanın fiyatı on sekiz T L. Tamek markasına ait üç yüz seksen gram vişne reçelinin fiyatı on yedi T L. Peros'tan beyazlar için yedi kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yetmiş iki T L. Çiçeğin marka bir litre kireç çözücünün fiyatı beş yetmiş beş. Pınar markasından iki yüz kırk gram piliç kokteyl sosisin fiyatı on iki T L. beş yüz gram Milk'ten krem peynirin fiyatı yirmi iki T L. Torku marka dört yüz gram kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi bir T L. Çiçeğin marka dört kilogram bulaşık deterjanının fiyatı otuz dört T L. beş yüz gram ağırlığındaki Şokoley marka kakaolu fındık kremasının fiyatı on yedi T L. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.